Asa-yı Musa'nın son tarafında e, malum Emirdağ'da üstadımıza sahip çıkan, hizmetinde bulunan Çalışkanlar ailesi var. Onların dükkanında Ayetel Kübra mecmuası var. Çarşıda bir dükkanları var. Dükkanda da, çalışkanların dükkanında Ayetel Kübra mecmuası var. Ve Risale-i Nur eserleri var. Çarşıda yangın çıkıyor. Dükkanlar sırayla yanıyor. Fakat çalışkanların dükkanın üstünden adeta atlıyor. Ondan sonra sıradan devam ediyor. O münasebetle Hasan Feyzi abinin kaleme aldığı bir yazı var. Çok güzel. Risale-i Nur her yangını söndürür diye. Ne gibi yangınlar söndürüyor? İşte hastaların o elim hallerindeki o yangınları söndürüp hastalar Risalesinin onlara şifa sunan hakikatlarıyla, işte tabiat bataklığına düşmüş olanlara, şunlara şunlara diye belki on madde halinde bir nevi maddi ve manevi yangınlar içinde bulunan insanlara Risale-i Nur bir ab hayat veya bir ilaç veya bir kılavuz hükmünde olup o ateş misal yakıcı hadiselerden kurtuluşuna vesile olduğunu güzel bir şekilde dile getiriyor. Elbette bizim yazılarımız, okumamız, cevşenimiz, evrad-ı kutsiyelerimiz, Delail-i Nur'daki salavat-ı şerifelerimiz asla ve asla boşa gitmez. Yeter ki biz bunu samimi içten bir şekilde yapalım. Cenab-ı Hak dualarımızı, ha tesirini göstermek ciheti ayrıdır. Bazen bir anda her taraf gülgülistan olur. E, bazen ahirete müteallik olmuş olur. Ama dua ve ibadet eden asla hiçbir zaman yanılmamış olur.
Hazreti Yunus Aleyhisselam azabı gördüğü için artık bu azaptan kurtuluş yok diye Cenab-ı Hak'tan izin almadan ayrılıyor. Ondan sonra bu siyah bir bulut çıkmış geliyor yani. Geliyor yani. Ki bu artık kesinleşmiş yani. Hani kesin kaderi de Cenab-ı Hak dilerse değiştirir ya, işte bu. Kesinleşmiş geliyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam artık bu azabı görünce, onlar da görünce onları terk ediyor. Ama bak bu terk neticesinde o kavim hepsi istisnasız birlikte dağlara, ovalara çıkıyorlar. Allah'a yalvarıyorlar, tövbe ediyorlar, istiğfar ediyorlar. Ve Cenab-ı Hak bakınız gelen, görünen azabı o tövbe ve istiğfarlarına binaen geri çeviriyor ve o kavim,
Başlamış azap yani. Başlamış.
evet, başlamış görünen azabı. Yani demek ki burada gerçekten yani şu andaki sıkıntılardan kurtulma yolunu biz tercih edemiyoruz.
Hmm.
Yani herke, ekseriyetle tabii herkes etmiyor değildir. Edenlerimiz vardır. Onların yüzüsü hürmetine Cenab-ı Hak belki de bizi bu şekilde yani yaşatıyor. Bu kadar yani sıkıntılarla beraber yine de belli bir e, huzur da bir saadet de var, beraber yaşatıyor. Ama kesinlikle yani burada bize düşen, milletimize düşen, mümine düşen hal bu ya. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın o kavmi gibi ya.
Bu, bu musibetlerden, bu belalardan samimi bir kalbiyle Allah'a sığınarak فَعْبُدِ اللّٰهَ كَأَنَّكَ تَرَاهُ, Cenab-ı Hakk'ı görüyormuşuz gibi Cenab-ı Hakk'ın huzurunda. Çünkü biz görmüyorsak da o kesinlikle bizi görüyor. Bu samimi halimizi gösterirsek Rabbim bütün bu belalardan Yunus Aleyhisselam'ın kavmini o felaketlerden, o helaketlerden kurtardığı gibi bizleri de millet olarak bu felaketlerden ve belalardan kurtaracağına zerre kadar şüphemiz olmasın yani. Onun için Cenab-ı Hak bu şuuru bizlere, milletimize, alem-i İslam'a ihsan eylesin inşallah.
Amin.